Hoşgörü dininde zihnin metastası M E V L A'dır. Günümüzde Mevlevi ayini kısaca SEMA olarak adlandırılır. Mevlevi sema törenleri Türkiye'nin U N E S C O tarafından belirlenmiş insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine kayıtlı miraslarından birisidir. Semazenin sikkesi insanın kötü huylarını, hırkası nefsini temsil eder. Tasavvufta varlık felsefesi, enel hak panteizm değil, panenteizmdir. Tanrı hem değişmeyen, mutlak, hem de değişendir. Göreli, hem zamanın içinde, hem dışında, hem sonlu, hem de sonsuzdur. Aynı zamanda hem tikel, hem tümel, hem neden, hem sonuçtur. Platon, Yeni Platoncular, Hallak-ı Mansur, Muhyiddin İbn Arabi, Mevlana, Bruno, Spinoza, Hegel, Whitehead'un fikirlerinden destek alır. Vahdeti vücut, varlık ve görünenlerin birliği, etnik ve dinsel önyargılardır. Sufilik İslam'da sekizinci yüzyılda doğmuş mistik bir akımdır. Meşruiyetçiliğin tersi, içsel dindir. Ortak Sufi söyleminde değişmeyen sabite eşittir la ilahe eşittir değillemesiyle, ne ki benimdir, ben o değilim. Ben benim, varlığın yokluğu bir kamil insanım denir. Işık ve renkleri benzetmesinde, renkler varlığını ışıktan alır, özde birdir. Her şey varlığın içinde yer aldığından evreni inkar varlığı da inkar anlamına geleceğinden evreni inkar etmek mümkün değildir. Tasavvufta insan eşittir göz bebeği demektir, bir nokta bir kainat görüyor. İnsandan tecelli eden hak, ben dendikçe anılıyor. Ateist de ben demiyor mu? Tanrı, Musa'ya ebediyen, bütün zamanlarda adım budur demiş, ben. Bununla çağrılacağım. Hint olsun, Türk olsun, dinli dinsiz olsun herkes onu zikrediyor. İnsandan tezahür ve tecelli eden hak. Ezoterik açıklamada alem, evren, kainat, cihan frekans ipçiklerinden örülmüş bir kumaştır. Zaman diye bir şey yoktur. Andır, an da handır. O handan geçiyoruz. Din der ki, tüm sistemi anlatan Kur'an, biz her şeyi ölçü içinde yarattık. Önce matematik sonra zaman, han, alem, evren, kainat, sonra madde. Ölçü, kader dediğimiz şey matematiktir. Ne kadar diyoruz ya, tarih öncesi izler soylar, olaylar, savaşlar, mekanlar eşittir kadim öğretiler şimdi de geçen zaman kipinde oluyor. Onun her insanda parçası olan zekayı kullanıyoruz, kulluk bize aittir. Kulluk yapmak, bir iş yaparken gereci tutmak, kasların kemiklerin hareketi, nefes almak otomatik hareketlerdir. Sen mi onu kullanıyorsun, o mu seni kullanıyor, saçımız, kirpiğimiz uzuyor, içimizdeki zeka, ruh bunları yapıyor.
Sanat, felsefe ve benzeri var ama asıl hedef her ben dedikçe insanın kendi hakikatini bulması ve yaşamasıdır. Sen kimsin? Ben ben iyiyim. Sen, ne haldesin? Ne kadarsın? Eşittir kader ölçüsü. Kadir i mutlaktan başkasına inanma. Fenomenler görünüşler değil, bilincimizle algıların düşünce metoduyla, logos faaliyetine dönüşmesidir. Duyu verilerinden algıdan gelir. Şeylerin görünüşlerine bakarız, esasına değil. Esası örtük olan görü, hallerin bilinci sanatsal anlatılır. Göstererek örtmektir. Sembol buna işaret eder. Mısır'da, suskun, dilsiz, sembolik, enigmatik, bilmece, nesnel gizem sanatı görülür. Tin eşittir, insan bilinci vücut bulmamıştır eşittir vecede, değerler sisteminde eşittir vicdanda bulunan manevi değerler. Hegel Mısır heykelleri, hiyeroglifler, sfenksler sembollerin sembolüdür der. İnsan başlı aslanın öyküsü önemlidir. Mısır'ın sembolik sanatından sonra, Yunanlı ölçüyü buldu ve açıkladı, ölçü geometridir, aklın kendisi eşittir kutsal eşittir temiz. Farklı bakış açısı ve yaratıcı düşünce yaklaşımı, matematiksel düşüncenin özünü oluşturur. Matematik yalnızca hesap yapmak değil, karmaşık sorulara yeni ve sezgisel çözümler bulabilmektir. Y A Ş A M D A Ş frekansa büründü insan diye göründü. Ya H A Y Y. Değişen dünyada değişmeyen sabitelere tanrı denir. Felsefede ark eşittir ilke eşittir arka, en arkada olan, zemin, dayanak demektir. Kadim öğretide, irfanda tanrılar eşittir sabit değişmeyendir. Yunan'daki ideler gibi fikir sabitesi olabilir, mitoslarda tanrı demiş, değişen dünyayı anlayabilmek için referans noktalarıdır. Bizde adı Allah'tır eşittir halk eşittir yaratılış ve her an bir şendedir. Şen eşittir iş demek. Çalışan ibadettedir. Tanrı insan ruhunun içinde doğar der psikiyatrist Jung. Mandala çalışarak kendini bulmuştur. Tanrısal varoluşun sanatsal dışa vurumu için, kendilerinden iç anlamlar gizleyen büyülü kristallerdir der. Çünkü iç anlam gizem, kutsallık saklar. Ancak gayeye bağlı kıblesi olan akılda yaratıcı tanrı, mutlak ruh ile düzenleyici tanrının öz kavramları başkadır. Değişken olan izafi ruhtur. Örneğin Yunan mitinde zaman tanrısı Kronos, zamanla değişen olguları yeniden var etmek için bütün çocuklarını yemiş. Ama baki, değişmez, Theos, tümel zeka, Rab olan Zeus'u yiyememiş. Hegel'in görüşü, insan tini, yapıp ettikleriyle kültürel bir kişiliktir, kendi özgürlüğünün farkına varmamıştır. Doğada, doğal varlığından kendini inşa etmeye itiliştir, der. Süke'nin itkileri, güzel sanat denince çekim ve E C D vardır. Sanatın dönüştürücü etkisiyle insan kendini canavar olarak ta mitosta var edebilir.
Rabıtalı içsel çelişkilerin ruhsal görünüyle değişmesi psişenin İ T K İ L E R I ile sema resim serisi görsel dil yapıtlarımda olumsuzlama ve olumlamalar yer alır. Salt aklın bilinci, üst ben, varoluşun esasına tutunmak adına yağlı boya ve dijital çizimlerim varoluşçu felsefecilerin görüşlerine dayanarak oluştu. Okunacak en büyük kitap insandır, demiş Hacı Bektaş I. Veli, H Z. Muhammed'in çağımız tercümanlarındandır. K A R L Gustav Jung ta, artık kimsenin göremediği bir ışığı övmenin ve vaaz etmenin anlamsız olduğunu fark etmemizin zamanı geldi. Görme sanatını vaaz etmek çok daha gereklidir der. Canva Al seslendirilmesi için teşekkür ederim. Sessiz harfleri hatalı okuması zamanla düzelir. Sema bilgisinin farkındalık yaratması dileğimle sanatla kalın. Görsel Dil Manifestosu, görsel albümüm Salt Aklın Bilinci, Üst Ben ve Varoluşun Esasına Tutunmak adına varoluşçu felsefecilerin görüşlerinden, antik dünyanın kutsal bellek alanlarından ve Anadolu Aydınlanma Vakfı, Metin Bobaroğlu'nun sohbetlerinden esinlenerek oluşmuştur. Okunacak en büyük kitap insandır, demiş Hacı Bektaş I. Veli, H Z. Muhammed'in çağımız tercümanlarından, Carl Gustav Jung da, artık kimsenin göremediği bir ışığı övmenin ve vaaz etmenin anlamsız olduğunu fark etmemizin zamanı geldi. Görme sanatını vaaz etmek çok daha gereklidir. Canva Al sesli çevirisinin, sessiz harfleri hatalı okuması zamanla düzelecektir. Sema bilgisinin farkındalık yaratması dileğiyle sanatla kalın. İnsana yenilir dünya Agememnon'dan bu yana. Seçimleriyle varolan insan. İyilik yerine niyeti seçerse kötülüğü. İlk ölen, gerçek olur savaşta. Gözyaşı kana, kan egoya bulanır ve insana yenilir dünya. Nurşen Görseldil H T T P S iki nokta slash slash w w w nokta antoloji nokta com slash nursen gorsen slash sihirleri slash.